Biyoeşdeğer hormon tedavisi son yıllarda kadın sağlığında giderek daha fazla konuşuluyor. Özellikle menopoz döneminde azalan östrojen ve progesteron seviyelerini dengelemek, yaşam kalitesini artırmak için tercih ediliyor. Biyoeşdeğer ifadesi bu hormonların vücudun kendi hormonlarıyla kimyasal olarak birebir aynı yapıda olduğunu gösterir. Bu sayede sentetik türevlerden farklı olarak vücut tarafından doğal hormon gibi tanınır ve metabolize edilir. Yakın zamanda FDA, menopoz tedavisinde kullanılan hormon ürünleri üzerindeki black box uyarısını kaldırma kararı aldı. Bu karar yıllar önce östrojen tedavileriyle ilgili abartılı risk algısını düzelten yeni bilimsel veriler ışığında verildi. Güncel çalışmalar uygun dozda ve doğru hasta grubunda hormon tedavisinin güvenli ve etkili bir seçenek olduğunu ortaya koyuyor. Bu tedavide asıl önemli olan doğru hasta seçimi, uygun doz planlaması ve düzenli doktor takibidir. Çünkü her biyoeşdeğer hormon aynı değildir. Sadece saflığı, dozajı ve üretim süresi bilimsel olarak doğrulanmış ürünlerin kullanılması gerekir. Biyoeşdeğer hormon tedavisi doğru şekilde planlandığında menopoz sürecinde hem fiziksel hem de duygusal dengeyi destekler. Kadının yaşam kalitesini belirgin biçimde artırır.